Cenazedeki kalabalıktan çok korktular. Bu korkuları neden?
Korkular neden abi? Yıllardır uğraştılar. Televizyonlarla uğraştılar, filmlerle uğraştılar. Ne yaptılar? Hep hacıyı, hocayı sahtekar, hep hacıyı, hocayı dolandırıcı, tarikatlar kapatılsın, cemaatler kapatılsın, yaygaralar kopardılar. Kopardıkları yaygaraların bu gelen 3 milyon sayıyı görünce ne yaptılar? Boşa gittiğini, fos olduğunu, inanmadıklarını gördüler. Onun için kudurdular abi. Sayıya da aldanmasına 3 değil Mahmut Efendi Hazretleri'nin sevenleri 3 değil 5 değil milyonlarca seveni var. Çalışma saati olduğu için de gelemediler. Bayanlar da gelemedi. O sayıyı da görselerdi bunlar Bakırköy'ü boylarlardı. Yıllarca uğraştılar. Tasavvuf ehlini, tarikat ehlini sapık olarak, hain olarak gösterdiler ama milletimiz elhamdülillah hala Evliyaullah, hala Allah dostlarına, hala veliler olan sevgisini ne yapmış oldu? Yitirmediğini, bunların da emeklerinin boşa gittiğini gördüler. Onun için kudurdular abi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 4000'i aşkın sünneti var. Yani yapmış olduğu 4000'i aşkın sünneti var. Eğer 3 tanesini yapmıyorsam peşimden gelmeyin, arkamda namaz durmayın, beni lider olarak görmeyin. Bizlere örnek gösterdiği kim? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Eğer onun diyor yaptığı sünnet seneden diyor 3 tanesini yapmıyorsam benim peşimden gelmeyin diyor. Yani bana tabi olun demiyor. Allah'a ve Resulüne, Allah'a itaat edin, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e tabi olun. Yıllarca bize bunu dedi, bunu söyledi, bunu anlattı. Yani bunlar ne diyorlar? İşte şirk, şirk, ne şirk? Efendi Hazretleri bana mı ibadet edin diyor, bana mı kulluk edin diyor. Efendinin yolu kimin yolu? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yolu. Eğer bir şeyh, bir lider Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yolundan gitmiyorsa onun bir kıymeti, bir değeri olur mu? Olmaz. Kimin yolundan gidiyor? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yolundan gidiyor. Bizi kimin yoluna davet ediyor? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yoluna davet ediyor. Kendi yoluna davet etmiyor.
Reis, en büyük eleştirilerden birisi Mahmut Efendi Hazretleri bu ülke için ne yapmış?
Mahmut Efendi Hazretleri kim? Bir din adamı, bir diyanet personeli, bir devlet memuru. Görev alanı ne? Din. Bir din adamı ne yapabilir? Araba yapacak hali yok. Bir din adamı ne yapabilir? Uzaya gidecek hali yok. Din adamı nedir? Görevini yapacak. Görevi nedir? İnsanları dine davet etmek, harama helale öğretmek, onlara Allah-u Teala itaata, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ittibaya teşvik etmek. Din adamı görevi budur ve din adamının sadece bu görevi değil, nedir? Talebe yetiştirmek, ondan sonra hoca yetiştirmek. Mahmut Efendi bir din adamı olarak on binlerce, yüz binlerce talebe yetiştirmiş. İnsanların, milyonlarca insanın hidayetine vesile olmuş, örtüye, tesettüre girmesine vesile olmuş, kötü yoldan dönmesine vesile olmuş. Bir din adamının görevi bu ve Mahmut Efendi alnının akıyla, şerefiyle, namusuyla görevini yapmış. Zaten cenazeden de yapmış olduğu görev belli oluyor değil mi katılım sayısında? Çünkü o kadar seveni var ki dedim bu sayılar ona az bile. Yaptığı hizmetten dolayı, millet bu hizmeti bildiğinden dolayı gelecekler. Bir de eleştirilerde en çok şey diyorlar abi, niye kadınlar gelmemiş? Şimdi eğer cenazeyi görmüşlerse, dronlarla çekilmiş cenazeyi Fatih Camisi'nden şehitliğe gelerek o 5 kilometrelik hemen o yolun Dört şeritin de insanlarla tıka basa dolu olduğunu, erkeklerle dolu olduğunu görüyorlarsa bayanlar niye gelmiyorlar diye sormaları abes. Bayanlar nereye gelecek? Yani oradan buraya kadar sıkışarak, sürtünerek buraya gelecek halleri yok. Neden Efendi Hazretleri buraya gelmesini istemezdi? Mahremlik olayına uymuyor, şeriata uymuyor. Sıkışık birbirini ite kaka ta buraya kadar gelinir mi? Gelinmez. Bayanları da onun için efendi istemedi gelmesini. Zenginler gelir sorar. Efendi bizden bir isteğin var mı? Efendinin söylediği şu: her mahalleye bir kız, bir erkek Kur'an kursu yapın, medrese yapın. Efendinin isteği bu. Efendinin derdi buydu. Yani insanlar dini öğrensin, dinini araştırsın, okusun, öğrensin ve amel etsin. Şimdi ben de askerden sonra okumaya geldim. Bir sene kadar okudum. Dersleri kafam almıyor, ezberim almıyor, ezberleyemiyorum. Kafama girmiyor. Geceleri kalkıyor, çalışıyorum, gene anlayamıyorum. Kafaya girmiyor. Yani boyu uzun, aklı kısa derler ya. O söz bende geçerliydi. Herkeste olmasa da bende geçerliydi. Geceleri kalkıp ağlıyorum, yapamıyorum diye artık ben okumayı bırakacağım, geri evime döneceğim. Ama dedim ki efendiye gene bir danışayım dedim, bir sorayım dedim. Müsaadesini alayım, duasını alayım, gideyim dedim. Efendinin bana söylediği söz şu: her gün bir harf de mi öğrenemiyorsun? Aynen ses tonunu da benzetme yani, her gün bir harf de mi öğrenemiyorsun dedi. Yani ben kafam almıyor, öğrenemiyorum dedim. O da bana diyor ki her gün bir harf de mi öğrenemiyorsun? Yani tabir yerindeyse yani bu kadar mal mısın? Yani öyle bir zat öyle bir kelime kullanmaz ama söz oraya gidiyor yani, bu kadar mal mısın, aptal mısın oğlum? Yani her gün bir harf de mi öğrenemiyorsun? Ya bu sözü söyleyince ben boşaldım böyle böyle. Başladım ağlamaya, gözümden yaşlarına döküyor, artık konuşamadım da. Sonra efendinin yanından beni aldılar. Başka ziyaret edenler ne vardı? Kalktım, çıktım. Tam kapının önünde de şadırvanda camide şehit edilen Bayram Hoca'ya dedim, benim gözümden yaş akıyor, burnumdan sümükler akıyor. Geldi yanına böyle anlattım. Böyle böyle dedi Efendi Hazretleri. Ne yapacağım hocam dedim. Evlat, emir demiri keser. Ne dediyse o büyükler dedi. Bak dedi, beni dedi büyük büyük medreselerden, büyük Kur'an kurslarından, resmi yerlerden çağırıyorlar. 203 kişilik. Onların başına geç, müdür ol diyorlar. Ama efendi bana burada kal, şu 10-15 talebeyi okut diyor. Emir demiri keser evladım dedi. Tabii o öyle dedi. Efendi de öyle deyince biz geri döndük medreseye. Geri döndük okumaya. Yani burada ne anlatmak istiyorum? İlme verdiği değer, okumaya verdiği değer. Zaten hayatı amacı neydi? Okuyup okutmaktı. Efendinin hayatı okuyup okutmaktı. Yani böyle bir insana düşman olunur. Niçin sövülür, niçin hakaret edilir bilmiyorum. Şimdi onlardan tarafa birine sövsek, hakaret etsek ölünün arkasından konuşulur mu? Böyle bir zatın arkasından ne yapıyorlar? Ağza alınmayacak küfürler, hakaretler ediyorlar. Peki suçu ne? Günahı ne? Yani bir suç mu işlemiş? Yüz kızartıcı bir iş mi işlemiş? Vatana ihanet mi etmiş? Polis asker mi şehit etmiş? Polis asker mi taşlamış? Bayrağımızı mı indirmiş? Buna kinleri, buna nefretlerine, abi buna kin nefretlerin sebebi bazıları tarikat diyorlar ya, tarikatçı diye. Hayır. Mahmut Efendi tarikatçı da olmasa, normal bir cami imamı da olsa bu vefatına bu kalabalığı görünce gene aynı küfür edeceklerdi, gene aynı hakaret edeceklerdi. Niye? Çünkü onların kinleri, onların nefreti Mahmut Efendi'ye değil, Mahmut Efendi'nin inanmış olduğu Allah'a, inanmış olduğu Kur'an'a, ittiba ettiği, tabi olduğu Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme. Onların kini, onların nefreti bu yani. Böyle ağza alınmayacak küfür edilmesi. Yoksa bu Mahmut Efendi dediğin zat bu ülkenin bir vatandaşı.
Bu devletin bir memuruydu. Ondan sonra askerliğini yapmış, vergisini vermiş, namussuzluk yapmamış, yüz kızartıcı bir iş yapmamış. Buna küfür, buna kin beslenecek ne var? Ne yapmış ki yani? Gelenlerin sayısıyla da gördün ki hakkıyla vermiş. Gelenler de bunu ne yapmış? Yani hakkını vermiş yani. Böyle bu zaten niçin küfür edilir? İnancından dolayı.
Hocam son olarak herkesin merak ettiği bir şey var. Mahmut Efendi Hazretleri'nin oğlu bir açıklama yaptı. Dedi ki Mahmut Efendi Hazretleri'nden sonra vekil dedi Hasan Kılıç Hoca Efendi dedi. Şimdi herkesin merak ettiği konu vekil mi yoksa tarikat şeyhi mi?
Evet, bunu zaten bugün biraz önce de hani bizim haddimize değil. Çünkü biz, yani ben acizane söyleyeyim, ben İsmail Ağa Vakfı'nı cemaat temsil etmiyorum. Ben Nusret Oktar'ım. Kendi sayfam var, kendi adıma açıklama yapıyorum ama İsmail Ağa Vakfı da bu konuda resmi olarak açıklama bıraktı. Efendi Hazretlerimiz oğlu dediği gibi Efendi Hazretlerimizden sonra yerine kalandır. Zaten biz Efendinin sağlığında da bu sözleri biliyorduk, duyuyorduk. Çünkü benden sonra bir şey olursa diye, ben vefat edersem diye Hasan Efendi sözünü biz hocalarımızdan da duyuyorduk. Resmi olarak da İsmail Ağa Vakfı da açıklama yapmıştır. Allah-u Teala hakkıyla onlara uymayı, tabi olmayı nasip etsin.
Mahmut Efendi Hazretleri'nden bahsettik. Mahmut Efendi Hazretleri ile kendimin iki tane anısı var. Ben hacdan geldiğimde ziyarette bulundum kendisiyle. Sen nasıl ziyaret ettin? Ben de ziyaret ettim. Ben dedim efendim hacdan geldim. Çıkar dedi elini öpeceğim. Ben de şok oldum. Yanındakiler dedi ki aç elini dedi. Elimi öpünce çıktım dışarı, neye uğradığımı şaşırdım. O kadar mütevazi bir insan olamaz. Ben şimdi Arafat'ta duruyordum. Arkadaşım birine abdest alacaktım. İhramı tut dedim, <laughs> adam tutmadı nefisinden. Düşün yani Mahmut Efendi Hazretleri o kadar büyük bir zat.
Milyonlar gelen bir zat geliyor, senin avucunun içini öpüyor. Bu yumuşaklığı, bu tevazusu, bu alçak gönüllülüğü olmasa o kadar insanı etkileyemez, o kadar insanı peşinden getiremez yani. Bu insanlar niye peşinden geliyor? Başkasının peşinden niye gitmedi de onun peşinden gidiyor? Niçin bu insanlar akın akın işi gücü bıraktı, cenazeye geldi? Ya düşün, adamın anası babası ölüyor, cenazesine gelmeyen var. Bu cenazeye kimler geldi bu 3 milyon denen insanların içinde? Bir de gelemeyenler var onu. Ama gelenler nereden? Erzurum'dan, Van'dan, Of'tan, Almanya'dan, Hollanda'dan insanlar geldi. Kendi akrabasının cenazesine gelmeyen insanlar belki hiç tanışmadığı, hiç muhatap olmadığı Mahmut Efendi'nin cenazesine geldiler. Niye? Ona olan sevgi. Hiç tanışmamışlar. Nasıl var sevgi var, muhabbet var? Allah işte Celle Celaluhu bir kulu sevdi mi öbür kullarını da ne yapıyor? Kalplerine sevgi koyuyor ve o sevgiyle de insanlar kalkıp işi gücü bırakıp paraya kıyıp, insanlar sinekten yağ çıkartıyor. Onu almıyor mesela, bunu almıyor, tasarruf yapayım diyor ama bak bu cenazede insanlar paraya kıydılar. Sabah namazında Fatih Camisi'nin avlusunda olduğunda 7 saat 8 saat güneşin altında mermerin üstünde oturarak 7-8 saat, hatta su veriyorlardı, insanlar içmiyorlardı. Niye? Su içersek Cuma'ya kadar abdest tutamayız. Abdeste gitsek sıra gelmez. Ya düşünebiliyor musun? Bu kadar bir insana bu sevgiyi, bu eziyetleri hoş gösteren, bunlara katlanan bu insanlar nasıl katlandı, niye katlandı? Allah-u Teala'nın işte bir kulu sevmesi ve diğer kullarına da onu sevdirmesi. Niçin Allah-u Teala böyle bir kulu sevdi? İşte yıllardır ömrünü verdiği din, yıllardır Allah'ı insanlara sevdirmeye, Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem'e sevdirmeye çalışması, emek etmesi. İşte Allah hiçbir kulunun altında kalmaz. Ne demek yani? Allah hiçbir kulun altında kalmaz. Sen Allah'a, sen Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme itaat eder, ittiba edersen, sen onun şerefini her yerde anlatırsan Allah da senin yaptığın iyiliğin altında kalmaz. İşte gidişiyle de Efendi Hazretlerimizin o gelen insanların sayısıyla da Allah-u Teala ne yapmış oldu? Efendinin şerefini giderken bile bütün insanlara ilan etmiş oldu, göstermiş oldu.